Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü işimiz ağaçlardan da belli olduğuna göre fındık dibi temizleme. Burası bizim fındık bahçesi. Şimdi fındık dibi temizlemek için önce bir adet şu şekilde destere bıçak. Sonra da iki adet eldiven gerekli. Kaliteli. Yoksa biraz zor olur. Fındığın dibine yaklaşıyoruz. Daha sonra şu şekilde şu şekilde yaparak ocağın içine doğru yaklaşıyoruz. Şurada temizlenmişi var. Ben göstereyim hemen. İşte sonuç olarak bu şekilde tertemiz olmuş oluyor. Bu gördüğünüz destere bıçak ile. Herkese kolay gelsin. Bugünkü videomuz kısa ve öz. Bu işi daha profesyonel, daha kolay ve hızlı bir şekilde yapanlar videonun altına yorum yapıp bizi bilgilendirebilirler. Herkese kolay gelsin.